Rockstar insanları bizi dolandırıyor. Bunu iki seviyede yapıyor. Birincisi basit bir umursamazlık. İkincisi ise göz göre göre bunu yapması. Manhunt on sekiz Kasım iki bin üç yılında çıkan bir Rockstar oyunu ve aşırı tartışmalara yol açmıştı. Adı üstünde insan avlıyordu. Hatta Testere filmini izlediyseniz benzer yönlerde içeriyordu. Oyunu Steam'e çok önceden satın almıştım ve bir gün oynarım demiştim ve indirdim. İlk açtığımda ekran hiçbir şekilde tam ekran olmuyordu. Bir süre uğraştım ve Farkettim ki iki K çözünürlüğü desteklemiyormuş. bin seksen p'de açtı. Ardından oyunu oynamaya başladım. Biz suçluyduk ve bizim serbest bırakılmamız için insanları avlamamız gerekiyordu. Kulağımızdaki vericiden ne yapacağımızın talimatını alıyorduk. Bir tane adamı aşağı indirdikten sonra ikincisini gölgelerde saklanarak indirmemiz gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra o kapı açılmıyor. Tamam, o zaman etrafta dolaşarak başka yol bulmam lazım. Adam kapıyı kilitlemiş. Dolaş, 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 dolaş. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir kapı yok. Geçebileceğim kapı yok. Steam'e girdim, arkadaşlarım ne kadar oyun oynamış diye beş dakika, on dakika, beş dakika. Aslında oyunun oynanışı ve hikayesi birazcık beni meraklandırdı ve içine çekti. beş on dakikayı hak etmiyordu. Sonra Farkettim ki oyunun puanları karışık. Oyunda açılması gereken kapı açılmıyormuş. Ve meğersem bu iki bin üç yılında C D'li oyunlarla alakalıymış. Rockstar Manhunt'ı Steam'e yüklediğinde dijital bir oyun olduğunu bilerek yüklemesi gerekiyordu. Fakat kendisi C D'li bir kopyaymış gibi yüklemiş. Birçoğumuzun artık bilgisayarında C D slotu bile olmamasına rağmen bu oyun C D istiyormuş. Eğer gerçekten parasını verdiğiniz dijital kopyasını Steam'den indirdiğiniz bu Manhunt'ı C D takmadan oynamaya çalışırsanız korsan oyunculara karşı önlemler içeriyormuş. Korsan oynarsanız bu olur adında bir eski serim var. Burada da çok fazla korsan yapımlarda ne olduğunu görmüştünüz. Rockstar bunu G T A Vice City'de de yapmaya çalışmıştı ama başarısız olmuştu. Aslında zamanında Manhunt için de başarısız oldu fakat oyunu satın alan kişilere başarılı olmuşlar. Oyundaki her kapı bir kez açıldıktan sonra kapanırsa açılmamak üzerine programlanmış. Bu da eğer oyun sizin C D slotunuzda Manhunt'ın C D'sini keşfedemezse, bulamazsa o zaman yaşanıyor. Oyun bununla da kalmıyor. Oyunda herhangi bir ağrı kesici almaya çalışırsanız oyun çöküyor. Oyun oynadığınız rastgele bir zamanda klavye ve mouse'unuz veri girişi almayı kesiyor ve ne karakterinizi hareket ettirebiliyorsunuz ne kafanızı sola sağa çevirebiliyorsunuz. Hiçbirine izin vermiyor. Fakat ben bu oyunu cidden oynamak istediğimden dolayı bir çözüm bulacaktım. Çözümü de üçüncü parti yazılımla buldum. Steam'de Manhunt Fixer adında bir program yapmışlar. Bu üçüncü parti virüs de bulaştırabilir, bulaştırmayabilir. Risk alarak bu oyunu oynamam lazım.
Zaten en başta oyuna para vermemin sebebi hem Rockstar'a hakkını vermek hem de üçüncü parti yazılımlardan virüs kapmamak, güvenilir bir şekilde oyun oynamak, Steam'den oyunu hızlıca indirebilmek. Olay bu. Fakat bu üçüncü parti yazılımı yükledikten sonra oyun akmaya başladı. Aldığım bir ağrı kesicide oyun çökmüyordu, kapı açılabiliyordu ve oyunda hiçbir sorun yaşamadım. Ama Rockstar kendini daha da küçük düşürebilecek bazı yollar tercih etmiş. Manhunt'ı bir köşeye bırakalım. Eğer ekşi suratlı bu adamı tanıyorsanız bu adam size gerçekten güzel bir çocukluk yaşatmış demektir. Bu oyun Max Payne iki. Soldan sağ silahlarınızı atladığınız, zamanı yavaşlattığınız o oyunun ta kendisi. O sıralar Rockstar'ın aktif bir dönemi olmuş olması lazım ki Max Payne iki de Manhunt'tan bir ay önce on dört Ekim iki bin üçte çıktı. Max Payne'den ise bir ay önce Steam ilk kez Half-Life iki ile beraber çıkış yapmıştı. Tabi o zaman sadece kendi oyunlarını satış yapıyordu. O yüzden fazla bir çeşitlilik yoktu. Tabi yıllar sonra firmalar kendi eski oyunlarını Steam'e getirerek oradan kar da elde etmek istedikleri zaman da Rockstar da aynısını yaptı. Manhunt'ı, Midnight Club iki, Max Payne iki ve birçok farklı oyunlarını Steam'e eklediler. Fakat Max Payne için işler biraz ilginçti. Çünkü oyunun orijinal sürümünü oynadığınızı düşünürken aslında üçüncü partilerce cracklenmiş bir versiyonunu Steam'de oynuyordunuz. Şimdi düşünebilirsiniz nasıl yani? Steam'de para verdiğim bir şeye korsanların el attığı bir sürümle mi oynuyorum? E ben zaten üçüncü partilere bilgilerimin sızmaması için veya bir sıkıntı çıkmaması için orijinal oyunu oynuyorum veya belki gerçekten destek vermek istiyorum yapımcıya. Her türlü olmaması gereken bir şey bu. Ama evet, Rockstar iki bin üç yılında çıkardığı Max Payne iki oyununun kaynak kodlarına erişemediğinden dolayı daha sonra erişmek istememişler. Zaten hali hazırda oyun çıktığı zaman Razor bin dokuz yüz on bir adındaki bir korsan yazılım üçüncü parti grubunun yaptığı crack'i koyalım ki biz de zaman kaybetmeyelim demişler. Bir de bunun için ek mesai mi harcayacaklar? <laughs> Hayret. Ne yazık ki parasını verdiğiniz halde korsan oynadığınız tek oyun bu da değil. Midnight Club iki, bir Rockstar'ın yaptığı yarış oyunu. Midnight Club ikinin de başlatıcısının içerisine girdiğinizde hex kodlarının arasında Razor bin dokuz yüz on birin korsan ekibin imzasını görebiliyorsunuz. Bu noktada aklım birden Manhunt'a tekrardan gidiyor. Aslında koysalar bu oyunu da korsanlayıp koyabilirlerdi fakat ona bile tenezzül etmediklerini fark ediyorum. Çünkü baktığınız zaman Rockstar bunu neden yapıyor? Neden mecbur? Çünkü bu oyunlar eski, kaynak kodlarına erişemiyorlar, oyunun üzerinde değişiklikler yapamıyorlar. Bunu da üçüncü partiler zaten yaptığı için halihazırda koyuyorlar. Adamlar kendi oyununa erişemediği için kolaya kaçıyorlar. Fakat Razor bin dokuz yüz on biri de gerçekten Gerçekten hafife almamanız lazım. Çünkü G T A Vice City'de de Manhunt'ta da otuz kırk tane korsanlara karşı yapılan önlem var. Eğer oyunu korsan oynarsanız oyunu oynayamıyorsunuz. Artık oyundan nefret ediyorsunuz. Eskiden oyunlar Amerika'da önceden çıkıyordu. üç dört gün sonra ise Avrupa'ya geliyordu. Razer ekibi mesela Manhunt çıktığında, Amerika'ya çıktığında üç gün sonra Avrupa'ya daha yayınlanmadan önce oyunun tüm bu elli altmış korsan önleme yöntemini buluyor, deaktive ediyor, oyunu o şekilde yayınlıyor. Aslında Rockstar'ın yaptığı gerçekten zorlu bir işken onlar sadece üç günde bunu başarabiliyorlar. Rockstar tabii ki ulan bu adamlar iyi yapıyor, bari onlarınkini kullanalım, haklarını verelim dediğini kimse düşünmüyor zaten. Ve Rockstar üçüncü bir parti grubun üç günde yaptığı bu özellikleri hala yapmış durumda değil. Koskoca milyar dolarlık şirketsin, bir kişiye ver veya bir gruba ver, on günde çıkarsınlar oyunu, en azından Steam'de herkes ya bu oyun oynanmıyor demez. Herhalde eski oyun, ben kafam basmadı, e, öylesine koleksiyonluk alayım diyeceğimizi düşünmüşler. Hayır, ben bu oyunu cidden oynamak istiyordum ve cidden oynamak istemeseydim öbür arkadaşlarım gibi beş on dakika oynar bırakırdım ama ben peşinden gittim ve bu videonun konusu da bu şekilde çıkmış oldu. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atabilirsiniz. Bu her YouTuber'ın istediği şeylerden biri. Siz yine de bir beğenin, yorum atın, algoritmaya destek olursunuz. Ben de bu videoları daha fazla yapmaya çalışırım. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Ice that chump.